İyi günler sayın hocalarım. Şimdi en son bizim üniversitemizin senatosunda da bir karar alındı bu sınavlarla ilgili, öğrencilerin değerlendirmeleriyle ilgili ve o karara göre şu anda işte ara sınavlar yerine ödev, dosya teslimi, daha böyle proje ödevleri tarzında ödevler verilmesi ve finallerin de daha sonra belirleneceği yönünde bir karar alındı en son. Bunu şu andaki hani olayların gidişatına baktığımız zaman Haziran'da öğrencilerimizi çağırıp tekrar buraya yurtlara yerleşip sınavlara gelip işte 40-50 kişi, 100 kişi sınavlara toplayıp tekrar sınav yapabilmek açıkçası çok şey görünmüyor gibi ama hani inşallah bir an önce hallolur, işler atlatılır, hani sınav yapabilecek duruma geliriz ama yapamayacak olursak diye bu sunumda kısaca bir alternatif değerlendirme yöntemlerinden bahsetmek istedik. Bunda hani normalde öğrencileri değerlendirirken kullandığımız yazılı sınavlar, testler yerine ne yapılabilir diye biraz onlarla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu olacak bu. Öncelikle eğitimde değerlendirme dediğimiz zaman sadece böyle çoktan seçmeli testler veya yazılı sınavlardan bahsetmiyoruz. Çünkü eğitimde değerlendirme sadece bunlardan ibaret değil. Bunlar sadece bu testler, yazılı sınavlar değerlendirmenin sadece alt bir boyutunu oluşturuyor. Yani bunun dışında birçok alternatif değerlendirme yöntemleri de mevcut. Onları da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu uzaktan eğitim sürecinde de bu kesinlikle işinize yarayacak araçlar olacaktır. Öncelikle şu anda bütün dersler için EBUZEM'in sistemini kullanıyoruz. EBUZEM sistemi üzerinden ders kayıtlarımızı paylaşıyoruz, ders notlarımızı paylaşıyoruz. Değerlendirme kısmında da yine EBUZEM'i çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun üzerinden yapabileceğiniz birçok EBUZEM üzerinde kullanabileceğiniz birçok araç var. Bunlardan <coughs> ilk olanı öncelikle link aktivitelerinde, daha doğrusu yeni aktivite ekle altında sınav ekleme seçeneği var. Onu şuradan hemen şöyle gösterdiğimde şurada bir saniye. Evet. Şu benim EBUZEM'de bir dersim, yabancı dil öğretimde ölçme değerlendirme dersi. Bu dersin içinde iletişim yeni aktivite ekle dediğimde buradan sınav ekleyebilirsiniz. Bununla ilgili şöyle bir saniye. Bununla ilgili sunumu hani oturup sınav nasıl ekleniyor, soru nasıl hazırlanıyor, nasıl başlatılıyor, bununla ilgili kısmı burada link de var. EBUZEM'in kendi sayfasında ALMS Eğitmen PDF diye bu linki muhtemelen sunumda, videoda göreceksiniz. Videoyu durdurup bu linki yazabilirsiniz. Bunun 29. sayfası olması lazım. 29. sayfada Şey, buradan sınav nasıl eklenir, soru nasıl eklenir, bu öğrenciye nasıl uygulanır? Bunların hepsi detaylı bir şekilde yazıyor. Bunun uygulama kısmında yani birçok şekilde farklı şekilde uygulayabilirsiniz bunu. Sınavı şeyde hazırladığınız bir sınavı, hazırladığınız soruları İBUZEM üzerinden öğrencilerinize uygulayabilirsiniz. Bu çeşitli şekillerde olabiliyor. Mesela öğrencilere belirli bir saat verip o belirtilen süre içinde sınavı tamamlamalarını isteyebilirsiniz. Örneğin dediniz ki işte bunu bir hafta 10 gün önceden söylemeniz daha iyi olacaktır tabii ki. Şeyde atıyorum mesela 5 Mayıs Salı günü benim şu dersimden saat 11'de sınav var dediniz. Ve sınav için dediniz ki 40 dakika süre verdiniz. 25 soruluk bir test. Öğrenciler online olarak dersinize geliyorlar. O ders saatinizdir muhtemelen. Bu 25 soruluk testi 40 dakika içinde cevap vermelerini isteyebilirsiniz. Hani bunu soru ve süre ayarlamasını sizin yapmanız daha iyi olacaktır. Hani öğrencinin bakıp soruyu okuyup cevap verip ilerleyebileceği şekilde ayarlarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yani 25 soruya 1 saat süre verirseniz, gerçi soruya göre değişir ama 25 soruluk bir test için, çoktan seçmeli bir test için 1 saat süre verirseniz öğrenci bitirecektir, dönecektir, arkadaşlarıyla yazışacaktır ya da <clears throat> internet üzerinden cevaplarını arayacaktır. O yüzden hani soruya bakıp 1-1,5 dakika içinde geçecek şekilde bir süre verebilirsiniz. Bunun tabii ki dezavantajları var. Öncelikle bu söylediğim şeyi hani öğrencilerin kendi WhatsApp grupları var çünkü ya da ne bileyim herhangi bir iletişim sistemleri var. Hiçbir şey yapmasalar telefonla arayıp telefonda bile konuşabilirler. O anda konuşup beraber cevaplayabilirler. Yani ders sınıfta iyi olan öğrenciler işte ilk 5 soru benim, 5'ten 10. soruya kadar şu kişi yapsın gibi yapıp bir anda paylaşıp hemen 10 dakikada bitirebilirler. Kısacası kopya olayı çok da mümkün. Yani onun dışında karşınızdaki kişinin sizin öğrenciniz olduğundan emin olamayabilirsiniz. Atıyorum mesela İngilizce sınavı. Alana özgü sınavlar için aynı şeyi belki söyleyemeyebilirim ama hani İngilizceden sınava girecek. İngilizcesi iyi olan bir kişiye o saatte o linkten girip soruları cevaplamasını isteyebilir. Bu da çok mümkündür. Yapılmayacak bir şey değildir. Ya da diğer bir dezavantajı öğrencinin belirlenen saatte internet erişimi olmayabilir. Yani şu andaki siz bu uzaktan eğitime geçtiğinizde sadece biz üniversite olarak geçmedik. Milli Eğitim geçti, diğer üniversiteler geçti. Ve bir evde bazen bir bilgisayar oluyor ve öğrencinin annesi babası öğretmen olabiliyor, o saatte dersi olabilir. Bir, iki, üç kardeş olabilirler. Bunlar o saatlerde dersleri çakışıyor olabilir. Bu şekilde o saatte öğrencinin internete erişimi olmayabilir. Bu dezavantaj olarak düşünülebilir. Yani yapabilirsiniz ama bu dezavantajlarını göz önünde almanız gerekiyor.
Bunun haricinde sınava giriş hakkını bir kez sınava giriş hakkı verebilirsiniz ve sınavın yayında kalma süresini uzatabilirsiniz. Mesela işte 5 Mayıs'la 8 Mayıs arası orada bir test olacak. 40 soruluk bir test, 25 soruluk bir test olacak ve buna bir kez girme hakkı var öğrencinin. Girecek ve yaptıktan sonra çıkacak. Bir daha tekrar soruları görüp tekrar yapma hakkı olmayacak. Bunun da ne dezavantajı olabilir? Öğrencinin interneti kesilirse o esnada bu yarım kalacaktır. Bu öğrencinizin dersi anlamadığı ya da yani konuları bilmediği anlamına gelmez. Sadece teknik bir sıkıntıdan dolayı öğrenci zor durumda kalacaktır. Diğeri, ben bu hafta yaptım bir dersimde mesela. Eş zamanlı ders yapıyorsanız öğrencilerinize arada quizler yapabilirsiniz. Mesela bu İBUZEM'de hazırladığınız yine soruları. Saat 11'de derse başladınız. Dediniz ki saat 11.30'da evet şimdi quiz vakti. Şu linke gidiyoruz. Bu quiz'i yapıyoruz. Sınıf içinde o anda yapabilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun dezavantajı da öğrenci eş zamanlı derslere girmek zorunluluğu yok diyeyim. Yani açıkçası senato kararında öğrenci eş zamanlı derslere katılamazsa dersin kaydını izleyebilir ve bu devamına sayılır diyor. Öğrenci devamsız yazamıyoruz ama sınava almamış oluyoruz. Bu sıkıntıyı yaratabilir bize. Onun haricinde açıkçası hani online ortamlardan bahsettiğimiz zaman yani bu testlerin güvenilirliğinden çok fazla bahsedemiyoruz. Çünkü dediğim gibi teknik sıkıntılar yaşanabilir. Karşı tarafta kişinin öğrenciniz olduğundan emin olamayabilirsiniz. Onun haricinde o sırada öğrenciler birbirleriyle farklı kanallardan iletişim kurup bunu bir şekilde çözebilirler. Bunu da çok fazla kontrolü mümkün değil açıkçası. Şu andaki sistem üzerinde çok fazla mümkün görünmüyor. Bunun yerine alternatif uygulamalar kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi, yine İBUZEM üzerinden anlatıyorum bu arada. Herkesin erişimine açık olduğu için ekstra bir şey yapmayın. Üniversitemiz üzerinde kayıtlı bir platform, yani yapılan işlerin kaydedildiği bir platform olduğu için İBUZEM'i ilk başta onlara öneriyorum. Buradan ödev ekleme butonundan yine link yeni aktivite ekle altında ödev ekleme kısmından ödevler eklenebilir. Bunların ne avantajları vardır? Öğrenci ödevleri kayıtlara girecektir. Bu şekilde hani bir öğrenciyi ödevini göndermediği zaman notunu düşürebilirsiniz ve bunun elinizde bir kanıtı olur. Öğrenci işte görmedim, gönderemedim dediği zaman size bir mail atabilecek bir ortamı var. Yani bunu da yapmadıysa artık öğrencinin sorumluluğuna giriyor.
Onun haricinde bu ödevler Turnitin üzerinden intihal raporları alınabilir. Bunun en büyük sıkıntılarından bir tanesi budur. Yani genelde hocalarımıza bunu anlattığımız zaman online ödevler vermeleri, işte ödev yüklemelerini isteyebilirsiniz dediğimiz zaman en çok gelen soru şey oluyor. Bu ödevlerin genelde copy paste yapıldığı, işte internetten bir siteden almış, koymuş, bana gönderiyor diyor. Şimdi ödevi kabul etmesem şey olacak, ödevi kontrol etmesi sıkıntılı olacak. Bu normalde yasal bir suçtur. Yani öğrencinin bir yerden izinsiz bir şekilde hiç referans göstermeden size ödev teslim etmesi suçtur normalde. Yani benim kendi adıma derslerimde herhangi bir ödevde böyle bir intihal yaptığı zaman eğer fark edersem de doğrudan kalıyor ve bunun şeyi yok. Hani bir hak da iddia edemiyor açıkçası. Bunun için üniversitemizin kütüphanemizin sayfasında bu Turnitin'le ilgili işte veri tabanları @iba.tr adresine ad, soyad ve bölüm bilgileriyle başvuru yapıp üyeliğinizi açtırabiliyorsunuz ve öğrencilerinizin ödevlerini buraya yüklemelerini isteyip buradan eğer bir intihal varsa, herhangi bir yerden kopyala yapıştır söz konusuysa bunları da görebiliyorsunuz. Eğer bunu da aşıyorsa öğrenci artık zaten hani çok fazla bir şey kalmayacak ama siz öğrencilerinizi az çok tanıyorsunuzdur. Hani hangi öğrencinin ne yapabileceğini, ne yapamayacağını ödevinden bir cümleyi tırnak içinde alıp Google'a yapıştırdığınızda da zaten şeyi verecektir. Buradan kontrol edebilirsiniz Turnitin üzerinden. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi ödevlerin özgün olması. Yani atıyorum işte şu olayın tarihi ne, işte tarihi neydi ya da yani şu ülkenin başkenti neresidir gibi internetten arayıp bulacağı ve bunu kopya şeyi olmayacak yani kopya olduğunu ispatlayamayacağınız bir ödevden ziyade daha çok öğrencinin yorumunu gerektiren, öğrenciye veya derste anlattığınız bir içerikle ilgili onların ilişkilendirmesini istediğiniz ödev vermeniz önemli. Bunu ödevleri değerlendirirken aynı zamanda bir rubrik oluşturmanız hem sizin için değerlendirmeyi kolaylaştıracaktır, hem sizi güvenceye alacaktır. Yani bir öğrenci bu niye 80 aldı, bu niye 70 aldı? Çünkü elimdeki rubriğe göre işte şunları şunları yaptığı için şu sorudan 3 puan aldı, şunu yapmadığı için işte 2 puana düştü gibi. Eğer bu ödevlerin başında bir rubrik olursa bu sizin değerlendirmenizi hem kolaylaştıracak hem sizi güvenceye alacaktır. Hani öğrenciler işte şu torpilli geçti ya da aynı şeyi yazdım ama o daha yüksek aldı ya da daha düşük aldı gibi bir söylenti çıkmayacaktır. Ve öğrenciler de bu rubriği bilirlerse, bu sizin neye göre değerlendirdiğinizi bilirlerse konuyu hem değerlendirmenizin daha iyi anlayacaklardır ve ona hani çoğu zaman itiraz bile gelmeyebilir.
Onun haricinde ek olarak önemli bir konudur. Dersin yönergesinin çok açık ve net olarak hazırlanması önemlidir. Yani öğrenciden ne istiyorsanız bunu açık açık yazmanız gerekiyor. Atıyorum mesela şununla ilgili bir kompozisyon yazmanızı istiyorum diye yazdınız bir cümle. Bu kompozisyon en az kelime limiti var mı? Paragraf limiti var mı? İşte 3 paragraf olacak en az. İşte 250 ya da en fazla maksimum 500 kelime olacak. 500 kelimeye geçmeyeceksiniz. Ben sizden şunları, şunları, şunları istiyorum gibi açık ve net bir şekilde bir yönerge yazmanız hem öğrencilerin işini kolaylaştıracaktır hem sizin değerlendirmenizi kolaylaştıracaktır. Siz yönergede bunları, bunları, bunları istemiştim ama ödevin de şu, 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 şu konular eksikti diyebilme hakkınız olur. Bu ödevi verirken de buna dikkat etmeniz önemlidir. Buna örnek olarak ödevleri hani kendi alanınızla ilgili illaki bir sürü örnekler vardır. Ödev verdiğiniz örnekler, evde yapılan sınavlara örnekler vardır ama mesela bizim bölümde genel olarak yaptığımız haftanın konusuyla ilgili yansıtıcı günlük yazdırabilirsiniz. O haftanın konusunu anlattınız, eş zamanlı ders yaptınız, ödevler verdiniz. Dönem sonunda da dediniz ki, yani dönem sonu değil, haftalık olarak da dediniz ki bu haftaki konuyla ilgili ilginizi çeken nokta neydi? Beğendiğiniz nokta neydi? Beğenmediğiniz nokta neydi? Ya da size hani ben genelde şöyle yapıyorum. Bu haftanın konusunu bir paragrafla özetleyip ardından sizin ilginizi çeken bir noktaya odaklanıp o konu hakkında kendi yorumunuzu yazın diyorum. Haftalık olarak genelde ben bu şekilde topluyorum. Bunu hani sınıfındaki öğrenci sayısı az olduğundan değil. Bizim İngilizce öğretmenliği bölümünde kontenjanımız 80'dir. Alttan alanlar falan vardır ve 90 öğrenci falan vardır ve bunu 80-90 öğrenciyle yaptığımız oluyor. Bunu haftalık tutmasanız bile belki 2 haftalık, belki aylık yaparsanız 14 hafta 3 aylık 3 tane yansıtıcı günlüğü olur ve bunlara puan verebilirsiniz. Bazı haftalar atlanabilir. Hani üzerine yazılacak bir şey olmayabilir. Diğer konu EBUZEM üzerinden forum ekleyebilirsiniz. Bu da yani şu anda bizim bölümdeki arkadaşlardan kullananlar var biliyorum. Haftalık tartışma konusu veriyorsunuz. Haftalık tartışma sorusu veriyorsunuz. Öğrencileriniz bu tartışmalar, bu konunun altında tartışmalarını istiyorsunuz. Sözel dersler için oldukça uygundur. Bunun avantajlarından bir tanesi bu öğrencilerin raporları EBUZEM sistemi üzerinde tutuluyor. O yüzden raporlanması kolaydır. Yani öğrenciye şey diyebilirsiniz. Sen forumdaki işte tartışma konularına hiç katılmamışsın. Bu dersin değerlendirmesi içindeydi deyip bundan notunu kırabilirsiniz. Ya da her haftaki konuya yorum yazdın, arkadaşlarına yorum yazdın gibi kriterler koyup bunu raporlayabilirsiniz ve dediğim gibi raporlaması kolaydır.
Onun haricinde bizim için önemli olan öğrencileri işte A, A, B, A, B, B, C, B falan diye etiketlemek değil aslında. Bizim derdimiz öğrenciye anlattığımız konuyu biraz daha nasıl iyi öğrenirler onun derdindeyiz. Yoksa ki yani AA vermek ya da CC vermek çok mesele değil. Forumda etkileşim halinde olduğu zaman öğrenme daha fazla oluyor. Çünkü öğrenci kendinden önce yazılanları okuyor. Onlara yorum olarak bir şeyler yazıyor. Onun yazdığı yoruma cevap geliyor. Ona cevap vermek durumunda kalıyor. Aslında forum eklediğiniz zaman bir hafta boyunca o dersle meşgul olmuş oluyor ve bu literatürde de bu söyleniyor. Öğrenciler konuyu tartışmaya devam ettikleri zaman öğrenme kesinlikle daha fazla olacaktır. Bunu da İBUZEM üzerinden yapabiliyorsunuz. İBUZEM'in haricinde neler kullanabilirsiniz? E-portfolyo dediğimiz son zamanların çok popüler konularından bir tanesidir. Uzaktan eğitimle beraber daha da popüler hale gelecektir kesinlikle. Öğrencilerin yaptıkları ödevleri dönem sonunda ya da ara dönemde toplu olarak dosya olarak isteyebilirsiniz. Bunu öğrencilere yine ödev formatında verip yaptıkları ödevleri, yaptıkları projeleri toplu halde dosya olarak sunmalarını isteyebilirsiniz. Onun haricinde Socrative ve Kahoot var. Bunlar da iki popüler araçlardan. Bu hani içine girdiğinizde socrative.com, kahoot.it olması lazım. Google'a Kahoot yazdığınızda çıkıyor zaten. Bunların ikisinde şey gibi düşünebilirsiniz. Bu bilgi yarışmalarında hani seyirciye soralım jokeri gibi öğrenciler elinde telefonla ya da bilgisayar üzerinden siz soru sorduğunuzda anında telefonlara soru gidiyor. Siz cevaplarını alıyorsunuz. Bu cevaplar Excel'de toplanıyor. Soruları bitirdiğinizde Excel dosyasını indiriyorsunuz ve bütün öğrencilerin kaç aldığını, notunun kaç olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben bunu derslerimde kullanıyorum. Uzaktan eğitim derslerinde de kullanıyorum. Derse katılanlara evet şimdi socrative.com adresine giriyoruz. Burada işte oda numarası şu, oda numarasını kendiniz veriyorsunuz. Buradan hani girdiğinizde her öğrencinin telefonundan ya da bilgisayarına o anda soru gidiyor. Soruyu cevaplıyor. Siz soruyu geç dediğiniz zaman soru ekrandan siliniyor, yeni soru geliyor. Bu şekilde sorular arasında geri gittim, ileri geldim, ileri gittim, geri döndüm gibi bir seçenek söz konusu değil. Kahoot birazcık daha yarışma odaklı. Onu da öğrencilerin çok sevdiği bir uygulama. Kullanırsanız zaten şeyi fark edeceksiniz. Diğeri bu yansıtıcı günlükler dedim. Öğrencilerin bir şey yazmasını istediğiniz blog yazdırabilirsiniz öğrencilere. Bu WordPress üzerinden ya da Blogger üzerinden ücretsiz olabilir. Öğrenciler kendileri blog açabilir ya da siz bir tane sınıf bloğu oluşturursunuz. Burada soru sorarsınız. Altında gene yani sizin yazdığınız soruya altı yorum olarak cevaplar gelir. Bunları kontrol edebilirsiniz. Ama bunu zaten şeyde de yapabiliyorsunuz. İBUZEM üzerinde, forum sayfası üzerinde yapabiliyorsunuz.
Diğeri, öğrencilere poster hazırlattırabilirsiniz. Emin olun öğrencilerimiz çoğu zaman bizden çok daha iyi teknik bilgileri oluyor. Bunu Word'de de yapabilir, PowerPoint'te de yapabilir. Yani Office programları içindeki herhangi bir tane şeyle yapabilir. İnternette poster hazırlama ile ilgili çok fazla araç var. Siz poster hazırlama dediğinizde işte Poster My Wall diye bir site olması lazım. Bununla ilgili konuyu özetleyen bir poster hazırlamasını isteyebilirsiniz. Bunu da ödev olarak isterseniz öğrenciler İBUZEM üzerinden ödev yüklerler. Bu da sizin için yine elinizde bir kayıtlı belge olacaktır. Diğeri, kısa videolar çektirebilirsiniz. Bunu oturup da hani kamerayla dışarıya çıkıp dışarıda video, film çekmesinden bahsetmiyorum. Öğrencilere bir şey sorup sözlü olarak telefondan cevaplamasını isteyebilirsiniz. Telefonların yani sonuçta şeyi var. Yani video ile kısa bir video, 2 dakikalık bir video. Sorduğunuz soruya görüntülü olarak yorum yapmasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde o konuda hakikaten o öğrenci mi cevap veriyor onu öğrenebilirsiniz. Bunları toplayıp yine sizin şu anda Google Drive üzerinde sınırsız dosya limitiniz var. Oraya istediğiniz gibi atıp onları daha sonra elinizde belge olarak tutabilirsiniz. Diğer bir araç Padlet. Padlet'in şöyle göstereyim. Mesela bizim bölümdeki bölüm başkanımızın şu anda kullandığı Padlet sayfası. Buraya öğrenci şöyle düşünelim. Burayı bir duvar gazetesi gibi düşünün. Bunların hepsine ekleme çıkartma siz de yapabilirsiniz. Öğrencilerinize izin de verebilirsiniz. Ben bunu genelde şu anda bunu Anıl Hocam sanırım şey şeklinde yapmış. Kendisi ekliyor. Dersle ilgili bütün materyallerini, işte farklı kaynakları buraya ekleyip altına gördüğünüz gibi burada comment kısmı var. Yorum ekleyebiliyor öğrenciler. Bunun altında tartışabiliyorlar. Onun haricinde eğer izin verirseniz öğrenciler buraya bir şeyler ekleyebiliyor. Bir duvar gazetesi yaptığınızı düşünün. Bunu da dersinizle ilgili öğrencilerinize yetki verdiniz. Herkesin bir şeyler eklemesini istiyorsunuz. Video olur, görüntü olur, yazı olur. Hiç fark etmez. Bunu da böyle aşağı doğru dersleriniz için açabilirsiniz. Daha sonrasında da sizin için derslerinizde kaynak oluşturacaktır diyebilirim. Onun haricinde bu da padlet.com olması lazım. Bu Anıl Hocam'ın örneğiydi. Diğeri Google Belgeler. Bunu aslında çoğumuz kullanıyoruzdur kendi işlerimiz için. Öğrencilere ortak çalışma için bir Word belgesi açtığınızı düşünün. Diyorsunuz mesela 5 kişi dediniz ki sınıfım çok kalabalık. 80 kişi var, 60 kişi var. Ben bunların her birini tek tek ödevlerini kontrol etmektense beşerli gruplar yaptırdınız. Bunlara Google'da Google belgeler üzerinden belge açıp öğrencilerden bu belgeleri paylaşmalarını ve üzerinde çalışmalarını isteyebilirsiniz. Bunda da şöyle hemen bir tane örnekten göstereyim.
En son ne açılır bilmiyorum ama evet, bu şey bizim en son beraber çalıştığımız makale ile ilgili. Dosya kısmından ya da file, İngilizcesi file çıkacaktır. Şurada version history diye geçmişe baktığınızda şey gelecektir şimdi. Evet. Şu anda kimin hangi saatte ne ekleme yaptığını buradan detaylı olarak görebilirsiniz. Hani ben öğrencilerle paylaştım, öğrenci yanlışlıkla silmiş. Geri dönüp bunu geri alabilirsiniz. Kimin o dosyaya ne ekleme yaptığını ismiyle beraber ve rengiyle beraber görebilirsiniz. Bu şekilde şeyi de büyük ölçüde önlemiş olursunuz. Hani işte ben bir ödev verdim. 5 kişilik gruptu. Bir öğrenci çıktı, bütün ödevi yapmış. 5 kişinin notunu aldı diye. Bunu önlemiş olursunuz. Öğrencilerden bireysel olarak girmelerini isteyebilirsiniz. Yani onda da hani şey olabilir mi? Öğrenci birbirine mail adresini verip benim mailimden girip de burayı yazıver der mi? Diyebilir. Ama hani bu da artık şeye giriyor. Hani ya sınıfta sınav yaptığınızda kopya çeken öğrenci de illaki çıkabiliyor. Onu da hani bir şekilde kendinizi önlemeye çalışırsınız ya da farklı bir yöntem kendiniz bulabilirsiniz. Son olarak bu önerilen araçlarla ilgili sorunuz olduğu takdirde öncelikle İBUZEM'e mail atarak, yani İBUZEM'le ilgili olanları, forum, ödev, soru hazırlama, soru yayınlama, bu kısmı ibuzemdestek@ebu.tr'ye mail attığınız zaman daha yetkili bir şekilde ve hani sistemle ilgili bir sorun varsa direkt çözerek size yardımcı olacaklardır. Oradaki arkadaşlarımız, oradaki hocalarımız size o şekilde yardımcı olacaklardır. İBUZEM dışındaki araçlar içinse ve genel böyle hani değerlendirme ile ilgili, öğrencilerin değerlendirmesi, birazcık daha pedagojik kısmı ile ilgili sorular için ise her zaman mail atabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu hala dinliyorsanız çok teşekkür ederim. İyi günler. Uzaktan eğitimde kolaylıklar dilerim ve sağlıcakla kalın.